Herkes plise perde yıkanıyor mu, siliniyor mu, temizliği nasıl oluyor diye çok soru soruyorsunuz. Plise perdeyi şu şekil göstereyim. Elinizde nemli bir bez aldınız. Perdeyi gerdir, sil. Perdeyi gerdir, sil. Perdeyi gerdir, sil. Bu şekilde sildin. Perden bu şekilde bozuldu. Örnek veriyorum. Perdeyi komple aşağı indiriyorsun. Şu şekilde. Tekrardan açtın. Perden düzeldi. Islak olduğunu farz et. Perdeyi komple indireceksin. Kapalı modda, yani bu modda tutacaksın. Perden kuruduktan sonra açıp kapatmaya, kullanmaya devam edebilirsin. Haricinde yıkamak istiyorum diyorsun. Yıkamada ne yapıyorsunuz? Perdeyi indirdin komple. Şurada klipsler var bak. Klipsini çektin, perde elinde. Klipsini çektin, perde elinde. Bak, perdeyi komple söktüm. Yatır yere. Yere yatırdıktan sonra istediğin gibi yıka. Ürün bozulacak mı diye korkmana gerek yok. Takarken de aynı şekilde gel Mahmut. Aldın. Şu üstte ip olmayan kısımlar plise. Şu şekilde aldın. Yerine oturtturuyorsun. Aynı şekilde buraya alıyoruz. Şöyle rayına oturtturdun. Bastırdın. Şu alt kısım yine şöyle aldık. Bu tül modu. Böyle güneşlik modu. İstediğin gibi yıka, kullan. Yıkaman, temizliğin, silmen, her şeyin kolay. Korkmana gerek yok. Her plise perde plisel değildir. Betaper perdeyi takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.